AK Parti'nin 23. kuruluş yıl dönümü kutlaması Bolu'da da yapıldı. Kutlama programı kapsamında kent meydanında alan hazırlandı. Programa AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Coşkunyürek, İl Genel Meclis Başkanı Ekrem Çetinkaya ve partililer katıldı. Etkinlik Geçmişten Bugüne isimli resim sergisinin gezilmesiyle başladı. Serginin ardından Kıbrıscık Halk Oyunları gösterisi yapıldı. Milletvekili Coşkunyürek, milletle çıktıkları bir yolculuğun 23. yılını tamamladıklarını söyledi.
Bu davaya gönül vermiş, alın teri dökmüş, heyecanını dökmüş, çalışmış, gayret etmiş ve sonunda milletin umudu olmuşuz, geleceği olmuşuz ve bu ülkenin kendisi olmuşuz. Milletimizle beraber çıktığımız bir yolculuğun 23. yılını kutluyoruz. Evet, bugün heyecanlıyız, mutluyuz, gururluyuz. Bugün AK Parti'nin 23. yılını yaşayarak sevincimizi tüm milletimizle, tüm dava arkadaşlarımızla, bu işe emek verenlerle birlikte kutlamanın onurunu, gururunu yaşıyoruz. Ve bize bu onuru ve gururu yaşatan Yüce Mevlamıza, Yaradanımıza hamdü senalar ediyoruz. 14 Ağustos 2001 yılında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çıktığımız bu yolculukta bugün 23. yılı tamamladık ve iktidarımızın da 22. yılını tamamlıyoruz.
Konuşmaların ardından etkinliğe katılanlar hatıra fotoğrafı çektirdi. Etkinliğin sonunda aşure ikramı ve fidan dağıtımı gerçekleşti.
Evet, vekilimizle resim çektirmek isteyenler çektirsin.